Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Benim adım Hamza Ankap'tan, sekiz yaşındayım ve üçüncü sınıfa gidiyorum. Şimdi size on altıncı mektuptan bir bölüm okumaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci mesele. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayatı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhaneyi dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yukellifullahu nefsen illa vüz'aha sırrınca teklifi malayukat yoktur, hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, hem madem tüm dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayatı ebediyesini hayatı dünyevi için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye girsin. Teşekkür ederim.
Alkışlar Hamza Han kardeşimize maşallah.